Aracınızın ikinci el değerini beş saniyede yüzde yirmi artırmanın yolunu öğrenmek ister misiniz? Evet, doğru duydunuz. Küçük ama etkili bir bakım hareketiyle arabanızın piyasadaki değerini önemli derecede yükseltebilirsiniz. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında Google Trends ve TikTok üzerinde rekor artış gösteren bir konu bu. Far parlatma. Türkiye'de ikinci el araç alım satımında alıcıların yüzde altmış yedisi ilk izlenime büyük önem veriyor. Farlarınız mat ya da sararmışsa aracınızın değeri ortalama yüzde on beş yirmi oranında düşüyor. Ancak sadece elli T L'lik bir far parlatma setiyle on beş dakikada yepyeni görünüme kavuşmak mümkün. İşte hızlı uygulama. bir. Aracınızın farlarını güzelce yıkayın ve kurulayın. iki. Maskeleme bandıyla far kenarlarını kapatın. üç. Far parlatma kitindeki aşındırıcı kremi farlara uygulayın. Mikrofiber bezle dairesel hareketlerle iyice yayın. dört. üç beş dakika ovduktan sonra temiz bir bezle kurulayın ve sonucu görün. Testler gösteriyor ki bu basit yöntemle satış süresi yüzde yirmi üç daha kısa oluyor, yani arabanız çok daha hızlı satılıyor. iki bin yirmi beşte yükselen bu trendi sakın kaçırmayın. Daha fazla püf noktası ve viral otomotiv içerikleri için abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.